Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle aklınızdaki insana dair bir açılım gerçekleştireceğiz. Kolektif bir okuma olacaktır. Üzerinize uygun olanı almanız yeterlidir. Bakalım, tarot okuması olacaktır. Karşımızdaki, kalbimizdeki insan kime niyet ediyorsak kanalıma abone olan ve beğenen herkes için bu açılımlarım gerçek olsun. Ve daha kısa sürede benim enerjimle de birlikte geri dönüşler sağlansın sizlere, partnerlerinizden geri dönüşler gelsin diyorum. Şimdi ilk olarak güncelinde neler var onlara bakacağız. Bu kişinin. Şimdi zaten günceli sordum ve burada bir hareketlenme durumu söz konusu geldi. Aklınızdaki insan şu anda bir yer değişikliği yapıyor olabilir açıkçası. Eviyle alakalı, yani bir taşınma durumu olabilir. Ya da mesela bir eşya alıyor olabilir. Ya da hani olur ya böyle evimizde beğenmediğimiz şeyler olur ya da artık ben hani bunları kullanmak istemiyorum, fazla geliyor dediği noktalar var. Bu zamana kadar ona fazla gelen, görmek istemediği eşya, giysi olabilir, evindeki bir düzen olabilir, iş yerinde bir yeri olabilir. Bunlarla alakalı bir değişim yaptığı bir süreçten geçiyor. Aslında biliyor musunuz, yer değişikliği yapma çok ihtiyacı var. Böyle bulunduğu evden uzaklaşma isteği, şehirden uzaklaşma isteği. Bazılarınızın partneri bunları çoktan yapmış. Yani bir yer değişikliği yaptırma noktasında hani o da aslında planlamazken bir şeyler kendiliğinden gelişiyor olarak gözüküyor. Hem de seyahat çok gündemde. Yani muhtemelen bir yerlere gitmek istiyorlar. Kafa dağıtmak istiyorlar. Bir uzaklaşayım, kafamı dağıtayım, sohbet muhabbet olsun gibi. Yani şu sıralar çok hareketli olarak gözüktüğünü söyleyebilirim. Oturduğu zaman da, kendine yöneldiği zaman da hep aynı şeyleri düşünüyorum, sıkışıp kalıyorum diyor. Ve ben bunları düşünmekten gerçekten bir hayli yoruluyorum. Hani o yüzden kafam dağılsın, üzerimdeki bu enerji gitsin, canım sıkılmasın düşüncesine girmiş. Ve siz de çok bunalmışsınız. Burada öyle bir enerji de aldım şu anda. Gerginsiniz. Aslında siz istiyorsunuz. Alıp başımı gitsem, her şeyden uzaklaşsam. Acaba seni tekrar tekrar düşünür müydüm? Hala içimde bir yerde olur muydum? Gibisine. Zaten siz çok fazla sıkıya gelemeyen bir yapınız var. Hani olacaksa olur, olmazsa ben kendi içimde kapatırım, yaşar giderim. Hani böyle sürüncemede kalan şeyleri sevmiyorsunuz. Ve belirsiz ilişkiler de öyle.
Hani bu kişi rahat ya mesela, böyle yaşamak ona çok normal, doğal geliyor. Ama size göre değil. Siz rahatsız oluyorsunuz, o sizden rahatsız olmuyor. Yani zaten bu ilişkiyi kaldıramayan, bu ilişkiyi yürütemeyen sizsiniz. Çünkü bu şekilde diyorsunuz bir ilişki gitmez, gidemez. Devam. Bakın gündeminde de sizi verdi burada. Demek ki siz de düşünüyor. Şöyle bir bakış açısı var. Bakın sizinle alakalı bir hedefi var bu kişinin. Hedef nedir? İşte mesela belirsiz bir yoldasınız. Sadece konuşuyorsunuz, flört ediyorsunuz ya da ayrıldınız. Tekrardan düzen sağlayamadınız. Ya da ne bileyim işte bir hedef ya ciddi bir ilişkidir ya da evliliktir. Onu söyleyeyim. Bu kişi size baktığı zaman da aslında kafasında bunları bir çizmiş. Hiç düşünmüyor diyemem. Nasıl davranırsa davransın. Hani aklında bir hedefi var aslında. Birileri bir geri gittiğinin o da farkında. Muhtemelen size karşı hani ne ben istiyorum diyor ne de istemiyorum diyor. Ama gerçekten bu kişi de bunun farkında olduğunu söylüyor. Hani diyor ben diyor kendi davranışlarımın da farkındayım. Seninle alakalı ne yaptığımı bilemediğimin de farkındayım. Karşılıklı olarak birbirinize duyduğunuz çekimden bahsediyor. Karşılıklı bunlar. Tek taraflı değil aslında ama aklınızdaki insan gerçekten o kadar çok mantık yürüte yürüte size böyle sanki ben mi onu tek taraflı düşünüyorum noktasına getirmiş. Ve diyor ki hani bu kişi sizden emin değil arkadaşlar. Hani burada çok şey <laughs> söyleyebiliriz. Dersiniz ki işte bundan mı emin değil, şöyle yaptım böyle. Ben ne derseniz deyin. Bazı insanlar gerçekten öyledir. Yani siz bu kişi için kendi hayatınızdan ödün vermişsiniz. Vermeye de hazırmışsınız. Belki çok kayba uğradınız ya da ben senin için her şeyi siler atardım diyorsunuz. Ama işte bu kişi diyor ki ben bunu yapamam. Çünkü ben sana güvenmiyorum ve ben hayatımı senin için geriye atamam diyor. Yani sizin kendinizi düşünmediğiniz kadar bu kişi kendini düşündüğü için bir tıkanmışlık yaşamışsınız. Ve bu hala devam ediyor. Çünkü neden? Hala bu düşünceleri devam ediyor. Onu söyleyeyim. Yani bu kişi size güvenmiyor. Tam anlamıyla bir güven oluşmamış. Tamam, masum olduğunuzu, davranışlarınızı, yaptığınız şeylerin kıymetli olduğunu biliyor. Ama şunu söylüyor. Ben gerçekten bir şey yapacaksam ondan kesinlikle emin olmalıyım. Kafasına uymadığı davranışlarınız da var. Mesela diyor ki bana her koşulda katlanabilir mi? Ama o öyle değil. Onun istediği bir şey olmadığında kapıyı kapatıyor, çıkıp gidiyor diyor sizin için.
Hani illa istediği o anda olmayabilir. Ama ben ona sevgi göstermezsem, demek ki ona karşı işte sürekli duygularımı bahsetmezsem buna tavır, trip ya da işte uzaklaşma yapıyor diyor. Ya da bazen sizi deniyor bu kişi. Mesela en hafifi ben onunla bugün görüşmediğimde nasıl bir tepki verir? Beni bırakır mı? Yoksa anlayışla mı karşılar gibi? Bana ne kadar katlanabilir? Nasıl bir tepki verebilir? Mesela diyelim konuşmanız kesildi. Bu kişi düşünüyor. Ayrıldıktan sonra yine mi aynı olur? Yoksa gerçekten yüzü çıkar mı diye. Çok fazla düşünceleri var. O yüzden hani zannetmeyin ki umursamıyor, şunu diyor, bunu diyor. Bunu bilerek diyor. Çünkü bu kişi sizi ölçüyor, tartıyor, biçiyor ve bu kişi zaten aptal bir insan değil. Çok zeki. Ve bu kadar yaptığınız şeyleri de farkında, geri plana atmış olan bir kişi. Ama bu kişi istiyor ki ben senden emin olduğumda seninle bir yola çıkarım. Ama şu anda senden, bizden ve ilişkimizden emin değilim. Zaten arada gördüğü de muhtemelen bir takım sıkıntılar var, engeller de var aranızda. Kiminiz için bir mesafe olabilir, uzaklık, yaş farkı, medeniyet durumu, ne bileyim bakış açıları olabilir. Bir takım sıkıntılı şeyler de var. Bunlar aynı zamanda onun hayatındaki karışıklıktan da bahseder. Bu da var açıkçası. Yani bence bu kişi şunu düşünüyor. Bu kadar duruma karşı senin için yapacağım şey sana değer mi? Bundan emin değilim. O yüzden aslında senden istediğim şey zaman ve sen bunu bana vermedin ve vermiyorsun diyor. Hani bu zamanı bırakmıyorsun diyor bu kişi. Yani bu kişinin sizden istediği ve beklediği zaman, çünkü gerçekten şu anda karma karışık olarak gözüktü bana burada. Şöyle alalım. Bakalım. Bakın yine aynı şey. Burada yani beklenti söz konusu. Şimdi bu kişi sizden bir beklentisi var. İlişkinizden bir beklentisi var. Hani yine o, ben senin için bunu yapacaksam sen de benim için bunu yapmalısın gibi. Ya da ben bunu yapacaksam bunun bir karşılığı olmalı gibi. Kendi kafasında böyle artı şu anda ona karşı bir beklenti içine gireceğinizi düşünüyor. Hani benden bir şey bekler, bir beklentisi olur. Şöyle böyle. Yani ben bu insanın bilinçaltına baktığım zaman da biliyorsunuz ben su okuması da yapıyorum, duru görü de yapıyorum. Hem astrolog olarak da çalışıyorum. Hem psikoloji alanındayım. Yani insanları algılayabilmek benim için hiç zor değil. Aynı zamanda ben bu insanın bilinçaltına girdiğim zaman gerçekten o kadar çok şey var ki söylenebilecek ama hani aynı kapıya çıkıyor. Ne o çıkabilir ne ben çıkabilirim işin içinden. O yüzden bizim burada video sürelerimiz çok psikolojikmen çok iyi bir süreçti, onu söyleyeyim.
Zaten okumalar da öyledir. Alanında uzman olan kişiler anlar. Sadece böyle bakış açısı olmayan insanlar kart sayısı, süre, şu bu çok takılır. Yani bunlar çok gereksiz şeyler. Burada gerçekten hissetmek ve o kişiyi zaten düşünmek, onun düşüncelerini anlayabilmek ve görebilmektir. Bunun için illaki bir şeyler yapılmak zorunda değil. Ki zaten %99 uyum diyorsunuz kolektif adına. Bunlar da beni sizin adınıza mutlu ediyor. Çünkü güzel, uyumlu olabilmeniz. Aynı zamanda geri dönüşlerimiz de çok güzel. Birçok insanın ex partneri döndü ya da ilişkisi düzeldi. Bunların için de sizlere yardımcı oluyoruz. Orada da yorumlar kısmındaki Instagram adresinden sizler de ulaşabilirsiniz. Şimdi gerçekten şu anda ruhsal çöküntü içinde ama bazı partnerleriniz de böyle bir hasta ya da halsiz, yorgun böyle onu vermiş. Bakın kafası hiç rahat değil. Kafası hiç düzenli değil. Hep bir çöküntü içerisinde. Yani bu çöküntüyü toparlayamıyor ama sizinle alakalı çok zor şeyler yaşamamış. Yani siz onu hep mutlu ettiğiniz için, ona hep bir mutluluk hissiyatı verdiğiniz için bunlar hep başka konularla alakalı. Hayatındaki diğer insanlar, işte aile problemleri, çözemediği konularla alakalı olduğu için tıkanmışlık hissediyor. Yani bu çöküntüsünün sebebi siz değilsiniz. Her ne kadar şu anda sizden uzak olduğu için üzülse de asıl mevzu kendi hayatıyla alakalı geldi bana. Buradan da alalım. Şimdi ben bu desteği beraber kullanmayı çok seviyorum. O yüzden birleştiriyorum her zaman. Şöyle alalım. Bunu buraya alacağız. Şimdi bakın burada ona karşı çok şefkatli davranmışsınız. Bazen anne gibi olabilirsiniz. Çocuğu gibi bakmış olabilirsiniz ya da bir baba gibi olmuş olabilirsiniz ve hani burada diyor ya zamana bırak. Yani sizin o şefkatinize ve verdiğiniz tutuma karşı bir ilgisi var ya, aynı zamanda da anne ile alakalı bir konu olabilir aranızda. Yani annesine bakmakla yükümlü olabilir. Anne gibi gördüğü bir insanla alakalı aranızda bir engel olabilir. Mesela şöyle olsun böyle olsun, diğer insanların fikirlerini çok fazla dinliyor olabilir. Ama benim burada hissettiğim şey şu, size karşı gerçekten bir acıyarak sevme durumu da söz konusu. Yani içten içe size karşı, yani ne derse desin kıyamadığı yönler var. Ama onu size en çok çeken duygu şefkat duygusu. Sizde o bulamadığı hissiyatı da buluyor.
Açıkçası. Bakın diyor ki yani beklentiye girme. Beraber güzel vakit geçirelim, eğlenelim, gezelim, içelim, yiyelim. Yani hayatın tadını çıkaralım. Yarın belki öleceğiz, gideceğiz. Her şeyi bu kadar takma. Her şeyi bu kadar düşünme. Zamanda zaten kaderde bir gün birlikte olmak varsa oluruz zaten diyor aklınızdaki insan. Hani burada gerçekten mutlu olmak, sevinçli olmak, eğlenmek, bunlar da aklı fikri. Gerçekten. Hani siz daha böyle yarın elde edebileceğiniz şeyler istiyorsunuz ama bu kişinin böyle bir bakış açısı hala yok. Yani bu kişi anda kalmak istiyor. Anı yaşamak istiyor. Bakın burada sakladığı şeyler geldi. Yani şu anda bir yerlere gittiğini bilmiyor da olabilirsiniz. Çünkü aranızdaki durumla alakalı göstermiyor olabilir. Ama muhtemelen bir yerlerde ya da bu gitme durumunu size söylemeyecek olabilir. Ya dediğim gibi bir değişiklik yaptı ve bunu size göstermiyor. Ve bakın burada çocukluktan gelen bir çöküntü söz konusu gelmiş. Hem de yeniden bir doğuş istiyor ama biraz kafasını toparlamasına ihtiyacı var. Yani bu kişi bence yenilenmek istiyor ama hiçbir şey yenileyemiyor. Yani kafasını toparlayamıyor. Evet. Güncelinde bunlar var arkadaşlar. Günün enerjisi bu şekildeydi. Bunları söyleyebilirim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.